Logaritma ve logaritmik ve üstel fonksiyonların grafiklerine bakacağız arkadaşlar. Bakalım nasılmış grafiklerimiz. Siz herhangi bir fonksiyonun tersini grafiğini çizmek istiyorsanız eğer mutlaka ve mutlaka y eşittir x'e göre simetriğini almanız gerekiyor. Bakın neye göre simetri alıyormuşuz? Y eşittir x'e göre simetriğini almamız gerekiyormuş. Şimdi bizim logaritma fonksiyonumuz üstel fonksiyonun tersi olduğu için demek ki ben eğer üstel fonksiyonun grafiğini çizebiliyorsam tersini alarak yani x eksenine göre simetriğini alarak logaritma fonksiyonun grafiğini çizmiş olurum. Şimdi bakalım. Bir artan üstel fonksiyon için yani a büyüktür 1 için çizeceğiz. Bir de azalan üstel fonksiyon için. Buna neydi azalan da? A'nın 0 ile 1 arasında olmuş oluyordu. Şimdi bakalım. Bu bizim artan a üzeri x fonksiyonumuzun grafiğiydi. Artan olduğunu aslında nereden anlıyorum? Bakın şuralara çizgi çektiğiniz zaman, teğetler çizdiğiniz zaman sağa yatık olursa artandı. Bu şekilde çizdiğinizde sola yatık oluyorsa bakın buradaki gibi azalan bir fonksiyondu. Şimdi ben bunun y eşittir x'e göre simetriğini alacağım. Nasıl alıyorum bakın. Şu mesafenin aynısı eşit uzaklıkta mesela şuradadır. İşte şunun aynı uzaklığı nerededir? Şuradadır. Şöyle yaparsanız mesela buradadır, değil mi? Bunları birleştirdiğim zaman ortaya çıkan şekil benim logaritmik fonksiyonum olacak. Yani bu y eşittir a üzeri x'ti ya. Y eşittir a üzeri x'in tersi ne oluyordu? Ben buradan x'e nasıl geçiyordum? A'yı böyle atıyordum. Logaritma a tabanında y diyordum. X'i yalnız bıraktığım zaman bu adam böyle oluyordu. Yani f'in tersinde x buna dönmüş oluyordu. O zaman şu çizdiğim neyin grafiği oluyor arkadaşlar? Logaritma a tabanında x'in grafiği olmuş oluyor. Bakın burada şu eksene göre kapattığınız zaman şunu şöyle sola kapatın. Bunu da sağa kapatın. Üst üste geldiğinde birbirine çakışıyorlar. Şimdi buraya bakalım. Burada da aynı şekilde. Mesela şunun simetriği nerededir? Şuradadır. İşte bunun simetriği nerededir? Şuradadır. Bunun simetriği nerededir? Buradadır. Demek ki böyle gelecek bu. Pardon. Şöyle yapalım. Böyle gelecek. Tabii ben gibi çizmeyin. Daha düzgün çizin. Bu çizdiğim ne oluyor benim? Bu a üzeri x'in tersi olan logaritma a tabanında x fonksiyonum olmuş oluyor. Yani ne yaptık biz? Bir fonksiyonun tersini almak için y eşittir x'e göre simetriğini çizmiş olduk. Burada da üstellerin tersi olan logaritma fonksiyonunu çizdik. Sorularımıza geçelim bakalım ne tarz sorular oluyormuş. Yine burada bir tanım kısmı var. Tekrar bakalım. Bakın a üzeri x üstel fonksiyonumuz için, artan üstel fonksiyonumuz için tersinin grafiği nasılmış? Bu şekildeymiş. Aynı şekilde azalan bir üstel fonksiyonumuz için tersinin grafiği nasılmış? Bu şekildeymiş. Şimdi şuraya bakarsak burada tamam tersinin bu olduğunu söylüyor. Artan için y böyleyse eğer tersi de budur. Ve y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Tamam, bunu biliyorum. Aynı şekilde bunları da biliyorum. Geçiyorum bu kısmı.
Evet. Burada ne var? Grafikte verilen fx eşittir a üzeri x eğrisi ile gx eşittir log 4'te x eğrisi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Y eşittir x'e göre simetrikse demek ki bu iki fonksiyon birbirinin tersi olmuş olacak. Bakın burada da zaten görüyoruz birbirlerine göre simetrikler. Peki a üzeri x'in tersi. Mesela y eşittir a üzeri x dediğimde ben bunun tersini nasıl alıyordum? X eşittir hop log a tabanında y. Sonra diyordum ki buraya da f üzeri eksi 1x yazıyorum. Tamam. Bakın bunun tersini aldığım zaman bu olmuş oldu. Yani şu benim fx'im iken şu tersi bulduğum ifade benim gx'im olmuş olacak. Çünkü fx ve gx birbirinin tersiydi. Peki logaritma 4 tabanında x olması gerekiyor o zaman bu adamın. Buradan a nedir? 4'tür. A4 eğer o zaman bizim burada fx fonksiyonumuz ne olmuş oluyor? A üzeri x yani 4 üzeri x olmuş oluyor. F'te eksi 2'yi soruyor bize. X yerine eksi 2 koyarsam eğer 4 üzeri eksi 2. Eksi olduğunda takla attırıyorduk. Ve karesini almamı istiyor. Buradan 1 bölü 16 oluyor. Bakalım diğer sorumuza. Burada 3 adet grafik var. Bunlardan hangileri üstel fonksiyonu grafiği olabilir demiş. Şu zaten direkt bakın y eşittir a üzeri x'in grafiği. Daha önce gördük değil mi? <clears throat> Tamam. Acaba şu olabilir mi? Şimdi şöyle düşünün. Üstel bir fonksiyon ne oluyordu? Y eşittir ax şeklinde ve a'mız bir sayı oluyordu. Hatta buradaki a'mız sıfırdan büyük ve birden farklı olmuş oluyordu. Şimdi şöyle düşünün. Sıfırdan büyük a'ya değerler verdiğiniz zaman bu adamın sonucu hiç negatif bir şey olabilir mi? Olamaz. Zaten 1, 2, 3, 4, 5 gibi ifadelerin tüm kuvvetleri ne olacak? Pozitif çıkmış olacak. Yani bizim y'miz her zaman artı olacak. Buraya bakın. Y ne oluyor burada aşağı indikçe eksilere iniyor. O yüzden bu kesinlikle olamaz. <clears throat> Buraya bakıyorum. Burada sıkıntı yok. O zaman bu da olabilir, bu da olabilir. Yani 1 ve 3 olmuş oluyor. 1 bölü 3'e 1. Şurada bir noktası var. Logaritma a tabanında x'imiz var burada. Burada da y eşittir log a tabanında x. Evet. Buna göre hangileri kaç tanesi doğrudur demiş. Fx artandır. Şimdi biz teğet çizgiler çektiğimiz zaman bakın sola yatık. Sola yatıksa ne oluyordu? Azalan olmuş oluyordu. Yani birinci öncül yanlış oldu gitti. F3 büyüktür F9. Şimdi eğer azalan fonksiyonun tanımından gidersek mesela 3 9'dan küçükken eğer fonksiyonumuz azalansa bunun tam tersi olması gerekiyordu. Yani f3'ün f9'dan büyük olması gerekiyordu. Buna bakalım acaba olacak mı? Şimdi 3 nerede? 3 burada, 9 burada. 3'ün sonucu ne? Şurası bakın. 9'un sonucu ne? Burası.
Yani şu mesela eksi 1 gibi bir şeyken bu eksi 2 gibi bir şey. Yazalım. F3 eksi 1, F9 eksi 2. Öylesine değer verdim. Burada yani eksi 1 eksi 2'den büyük mü çıkıyor? Evet, büyük çıkıyor. O zaman bu adam nedir? Azalandır. Zaten azalan olduğunu biliyorum. Ve bu da sağlandığı için doğrudur diyorum. A artı F1 eşittir 1 bölü 3. Şimdi A'mız şuradaydı. A'yı bulmam lazım. Nereden bulacağım? X gördüğüm yere 1 bölü 3 yazdığımda sonucum 1 çıkıyormuş. Hemen yazalım. Log A tabanında 1 bölü 3 eşittir 1 çıkacak. Hop, bunu böyle atıyorduk. 1 bölü 3 eşittir A üzeri 1. Yani A. A buradan 1 bölü 3 oldu. Artı F1. A'mız 1 bölü 3. Şöyle yazalım. Logaritma 1 bölü 3. Şurası da x. Bu bizim fx'imiz. F1 demek x gördüğün yere 1 yazmak demek. Logaritmada da şu kısım 1 olduğu zaman zaten sonuç ne oluyordu? Hemen 0 olmuş oluyordu. İkisinin toplamı 1 bölü 3'ü veriyor mu? Evet veriyor. O zaman bu da doğruymuş. Yani bunlardan iki tanesi doğrudur. Burada yine grafik tabii ki. Fx eşittir log 3 tabanında x fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu için taralı alanı soruyor bize. Orada taralı bir dikdörtgen var fark ettiyseniz. Bunun alanını soruyor. Dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenar ve uzun kenar lazım bana. Uzun kenarı biliyorum bakın 81. Acaba şuradaki kısa kenarı bulabilir miyim? Şurayı bulmak için eğer A ve D noktalarını bulursam arasındaki farkı bulduğumda zaten kısa kenarı bulmuş olacağım. A noktasını nasıl bulurum ben? Eğer şu fx'in grafiğinde, fonksiyonunda x yerine 27 yazarsam benim sonucum hop şu A noktası olacak. X yerine 27 yazalım. Bu da nedir? Log 3 tabanında 3'ün kübüdür. Yani 3'tür. O zaman burası 3'müş. 81'i yazarsak eğer bu da 3 üzeri 4 yani direkt 4 olacak. Şurası 4. Aradaki mesafe kaç? 1 birim. 1 çarpı 81'den cevap ne olur? 81 olmuş olur. Logaritma a tabanında bx artı c fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A artı b artı c nedir diyor. Yine buraya baktığımda eksi 2 koyduğumda mesela cevabımın 0 olması lazım. Ya da 0 koyduğumda cevabımın 1 olması lazım. Şimdi bunlara bir bakalım. X yerine eksi 2 koyuyorum. A tabanında eksi 2b artı c eşittir 0 olmalı. Logaritmanın sonucu ne zaman 0 oluyordu arkadaşlar? Burası 1 olduğunda oluyordu. O zaman burada eksi 2b artı c'den bu 1 olmalı diyeceğim. Bu 1 dursun. 0 koyarsam sonucum 1 olacakmış. X yerine 0 koyalım.
1. Buradan c eşittir a üzeri 1'den yani a c'ye eşit olmuş oldu. Bu da bir dursun. Şimdi biz şu verilen noktaları kullandık ve bu ikisini bulmuş olduk. Bir de burada fark ettiyseniz eksi 3'ü kesik kesik çizmiş. Bu ne demek? Benim fonksiyonum eksi 3'e değmeyecek. Eksi 3 olduğu zaman x yerine eğer eksi 3 yazarsam tanımsız oluyor demek. Şimdi biz logaritma a tabanında x'te şu x'e büyüktür 0 demiştik. Niye? X yerine 0 yazarsak bu tanımsız oluyor. Nasıl tanımsız oluyor? Buraya ben 0 yazdığım zaman logaritma a tabanında 0 oluyor. O zaman ben eğer bu adam eksi 3'te tanımsız oluyorsa ben x yerine eksi 3 yazdığım zaman demek ki burası 0 oluyormuş ki tanımsız oluyormuş. O zaman x yerine eksi 3'ümüzü yazalım. Eksi 3b artı c 0, c eşittir 3b. Bir de bunu bulmuş olduk. Şimdi bakalım. C yerine ben 3b yazarsam bakın şurada. Eksi 2b artı 3b eşittir 1. Neyi buluyorum? B'nin 1 olduğunu buluyorum. Peki B 1 ise şurada yerine yazalım. C'nin 3 olduğunu buluyorum. B'yi 1 olarak buldum. A da C'ye eşit. O zaman A da ne olmuş oluyor? 3 olmuş oluyor. A, B, C'nin toplamı diyor. A'mız 3, B'miz 1, C'miz de 3. Toplarsak 7 yapmış oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Evet, burada da yine bir tanım var. Şöyle bir bakalım. Mesela bazen bu tarz sorular da karşınıza çıkabiliyor arkadaşlar. Burada A, B, C, D'yi sıralayın diyor mesela. Şimdi şöyle. Burada demiş ki artan logaritma fonksiyonunda taban değeri arttıkça grafik x eksenine yaklaşır. Şimdi şu ikisi artan fonksiyon değil mi? Tamam. Burada diyor taban değeri arttıkça yani şu büyüdükçe diyor alt kısım büyüdükçe x eksenine yaklaşıyor diyor. Tam tersi azalanda da burası azaldıkça x eksenine yaklaşıyor diyor. Bakın azalanda da taban değeri azaldıkça x eksenine yaklaşır diyor. Şimdi ben bunları buradan değil de değer vererek yapıyorum aslında. Şöyle söyleyeyim. Ben çok fazla tanımcı, şeyci değilim, kuralcı değilim. Şimdi burada x'ler aynı mıymış bakın. Hem burada hem burada hem burada. Dördünde de x aynı mı? Aynı. Mesela diyelim ki ben x'ime şöyle şurada 16 olsun desem. Şurada kaçta kessin? Örnek veriyorum 1'de kesse. Bunu 2'de kesse. Bu arada burnum tıkalı, kusura bakmayın rahatsızlık için ama videoyu da yarıda bırakmak istemedim o yüzden. Evet, burada da eksi 2 olsa. Şimdi bakın neler çıkacak. X'e 16 dedik değil mi? Hepsindeki x 16. Şimdi şuna bakıyorum. Logaritma a tabanında 16 eşittir 2. Buradan a kare 16 ise a nedir? 4'tür. Bir dursun. Şuna bakalım.
Logaritma b tabanında x'imiz 16 idi. Eğer 1'e eşitse buradan b üzeri 1 16, yani b eşittir 16. Bakın gördünüz mü? Burada b ne çıktı? A'dan daha büyük çıktı. Yani A B'den küçük. Bunu bir yazalım. Tamam. Buraya bakalım. Yine x'lerimiz 16 bizim. Şimdi sonuç eksi 1'e eşitse eğer c üzeri eksi 1 eşittir 16. Yani 16 eşittir c üzeri eksi 1. Bu da ne? 1 bölü c. 1 bölü c 16 ise c nedir? 1 bölü 16'dır. Dursun. Şuna bakalım. Eşittir eksi 2. D üzeri eksi 2 eşittir 16 ise şuraya yazayım. 1 bölü d kare 16'ya eşit. Yani d kare eşittir 1 bölü 16. D eşittir artı eksi 1 bölü 4. Eksi olamayacağı için 1 bölü 4. Şimdi bakın bakalım. C 1 bölü 16, D 1 bölü 4. Bunlardan hangisi daha büyük ya da hangisi daha küçük? Şu adam daha küçük değil mi? O zaman C küçük D'den. C küçük D'den. Bunlar zaten yukarıdakilerden de küçük. O zaman birleştirirsem küçük A, küçük B. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hemen geçelim diğer sorumuza yine. Evet. Burada ne varmış arkadaşlar? Bakın onluk logaritma sistemi ve doğal logaritma sistemi. Şimdi onluk demek tabanı 10 olan logaritma demek. Biz hani az önce hep logaritmalar gördük ya, tabanında farklı farklı sayılar vardı. Eğer tabanımız 10 ise bunu kısaca şu şekilde ifade ediyoruz. Yani herhangi bir değişiklik yok. Sadece buraya 10 yazmamış oluyoruz. Peki doğal logaritma dediğimiz neymiş? Eğer tabanda e yazıyorsa, ki e dediğimizde 2.71 gibi bir sayı, bunu yazıyorsa bu direkt ln'e dönüşüyor. Sadece ismi değişiyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Bir de biz demiştik ki şuradaki a sayımız eğer birden büyükse bu adam artan bir fonksiyon oluyordu. Aynı şekilde bakın bu e'miz de birden büyük. Bu da artan bir fonksiyon. X yerine 1 koyduğumuzda sonuç 0, yani şu birden geçecek şekilde bir logaritma fonksiyonunun grafiğini çiziyorum. Bu da aynı şekilde yine 1'de 0 yapacak. Yine bir ln x fonksiyonu. Bu da log x fonksiyonu olmuş oluyor. Bakalım soruları nasıl geliyor. Evet, aşağıda verilen logaritma değerlerini bulunuz demiş. Şimdi şöyle özelliklerimiz var bizim. Zaten logaritmanın özellikleri kısmında da yine söyleyeceğiz. Burada 10 tabanında 10. Eğer tabanla yukarıdaki aynıysa cevap direkt 1'dir arkadaşlar. Burada da şu 1 bölü 1000'i 10 üzeri eksi 3 olarak yazabiliriz. Şurada da gizli 10 vardı. Eksi 3'ü buraya attığımız zaman ne olur? Cevap eksi 3 çarpı log 10 tabanında 10 olmuş olur. Burası zaten 1'dir. Eksi 3 çarpı 1 buradan eksi 3 gelmiş olur. Burada ben size diğer direkt özellikten yaptım arkadaşlar. Aslında nereden geliyor bu? Şimdi şöyle düşünelim. Mesela ben bu logaritma 10 üzeri eksi 3'e burası diyemedim. Bu x'e eşitse biz bunu nasıl çözüyorduk? Burada tabanımız 10. Bunu böyle atıyorduk. Şurası yani 10 üzeri eksi 3 eşittir 10 üzeri x diyorduk. Onlar aynıysa o zaman x ne olacak buradan? Direkt eksi 3 olmuş olacak.
Özellikle neydi bakın? 10, 10. Bunlar aynıysa eğer direkt şu kuvveti başa atıyorsun. Cevap o olmuş oluyor. Burada da bunun tabanında ne var? E var arkadaşlar. Ln'de. E aynı. Hop 9'u başa atarsan cevap ne olmuş olur? 9 olmuş olur. Buraya bakalım. Tabanım E. Şunu bakalım bir E'nin kuvveti olarak yazabilir miyim? Bu adam E üzeri 1 bölü 4'e eşittir. 1 bölü 4 de başa geldiğinde ne oluyordu? 1 bölü 4 oluyordu. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi bunun tabanı nedir arkadaşlar? 10'dur. Biz logaritma sorularını çözerken <coughs> en iç kısmı bu şekilde aynen alıyoruz. Eşittir 10 üzeri 1 diyorum. Tamam. Buradan 10 üzeri 1 zaten 10'dur. 8'i karşı tarafa atıyorum. Ln x eşittir 2. Bakın hala logaritmadan kurtulamadım ben. O yüzden yine diyorum ki şunun tabanı e. Şurası eşittir e'nin karesi. X'i soruyordu zaten bana. Ben ne buldum? X'i bulmuş oldum. Burada da 10 ve şunu aynen alıyorum. Bakın hepsini alıyorsunuz. 5 artı ln x artı 1 eşittir 10 üzeri 1 yani 10. 5'i karşı tarafa gönderiyorum. Ln x artı 1 eşittir 5. Hala logaritma var, ne yapacağım? Yine burası eşittir. Bunun tabanı ne? E. Hop atıyorum. E üzeri 5. X eşittir e üzeri 5 eksi 1. Biz önceki derslerde tersini bulurken ne yaptık? X'i yalnız bırakmaya çalıştık. Burada da aynı şeyi yapacağız. Y eşittir ya da ln 2x artı 5 eşittir y dersek amacım x'i yalnız bırakmak. İçerisi eşittir. Şurada e var. Hop atıyorum. E üzeri y. Buradan x ne gelir? E üzeri y eksi 5 bölü 2. X yalnız kaldı mı? Kaldı. Ne yapıyordum? Şu y yerine x yazıyordum. E üzeri x eksi 5 bölü 2. Bakın tersimiz bu olmuş oldu. Yine burada da aynı şey yapalım. Bunu yine y'ye eşitliyorum. Burada bakın direkt e'yi bu tarafa göndermiştim. Ama burada gönderemiyorum çünkü şurada artı 2 kuyruğum var. Önce bunu hop gönder. 3 log x artı 1 eşittir y eksi 2. 3 de var bakın burada kuyruk. Bunu çarpmayı buraya bölme olarak atıyorsun. X artı 1 eşittir y eksi 2 bölü 3. Şimdi artık şurası 10. Ne diyorum ben? Hop x artı 1 eşittir 10 üzeri şu.
Oo, bayağı karışık bir şey geldi. X eşittir artı 1 buraya gönderirsen 10 üzeri y eksi 2 bölü 3 eksi 1. X yalnız kaldı mı? Kaldı. O zaman diyorum ki siyahla mı yazalım? Bunu x'e döndürebilirim. Yani f'in tersi burada ne gelmiş oldu? 10 üzeri x eksi 2 bölü 3 eksi 1. Bu da bu şekildeymiş. Evet, bu videomuzda burada bitirdik arkadaşlar. Ses rahatsızlığından dolayı özür diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.